Sınırlandırıldı. Altyapı ve internet paketinize güncelleme yapmamız gerekiyor. Aksi takdirde faturalarınız yüz doksan dokuz T L üzerinden tanımlanacak ve devam edecektir. Bununla ilgili olarak sizlere özel bir kampanyamız var.
Evet. Dinliyorum ben sizi.
Türk Telekom alt Türk Telekom internet altyapısını kullanarak Dijinet sizlere yüz yirmi dokuz T L'ye hem sınırsız kotasız internet hem de bir T V paketi sunuyor efendim. Ayrıca mevcut ev internetinizin de yeni sport geçişi sağlanacak olup şu an yaşadığınız donma, kopma, yavaşlama sorunlarını da gidermiş olacağız.
Evet.
Bunun yanında sizlere de e, T V paketi demişim. T V paketinin içerisinde de ulusal yerel kanallar, belgesel film dizi, çocuk kanalları yer alıyor. Almanya, Fransa, İngiltere Premier Ligi'ni de izleyebiliyorsunuz. Üstelik bir ay için Süper Lig maçları sizlere hediye geliyor efendim.
Tamam.
Bununla ilgili olarak kampanyamızı onaylıyorsanız eğer birkaç bilgi alıp sizleri teyit ekibimize yönlendireceğim.
Tamam. Ne, ne, ne yap ne yapmam lazım benim şimdi?
Sormak istediğiniz herhangi bir şey yok mu efendim?
Yok hani bir yılla sınırlandırıldı dediniz ya, benim mesela taahhütüm bitti mi? Bir haberim yok yani.
Evet efendim, taahhüdünüz bitmiş.
Tamam.
Bu sebeple sizlere yüz doksan dokuz T L üzerinde fatura gelmesin diye Türk Telekom altyapısını kullanarak yine
Evet. O oraya, oraya o kısmına o kısmını anladım. Yani benim şu an ekstra ne yapmam lazım hani o şey olması için?
tamam. Şöyle Türk Telekom altyapısını kullanarak Dijinet sizlere yüz yirmi dokuz T L e, ücret talep ediyor sizden. Yani şöyle kampanyadan faydalanabilmeniz için bir altyapınızı sorgulayacağım.
Evet. Evet. Çakallar anladı tabii. Dolandıramayacaklarını kapattılar. Hadi bakalım.